Evet, karşımızda yine sizden gelen sorular var. Fakat bu sefer elektriksel alanla alakalı işlem gerektiren bir soru. X yüklü artı yüklü X cismi birbirine dokunan nötr, bakın nötr Y ve Z iletken kürelerine şekil birdeki gibi yaklaştırılıyor. Y ve Z cisimleri birbirinden ayrıldıktan sonra şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. K noktasındaki elektriksel alanın büyüklüğünün L noktasındaki elektriksel alanın büyüklüğüne oranı nedir diye soruluyor. Öncelikle şekil bire bakıyoruz arkadaşlar. Şekil birde ne var? Etki ile elektriklenme var. Etki ile elektriklenme konusu anlatılırken biz demiştik ki sizlere yarıçap önemsizdir. Buraya biz artı Q diyelim bakın. Bu durumda Y'deki yük miktarı eksi Q olacaktır. Z'deki yük miktarı ise ne olacaktır? Artı Q olacaktır. Peki Y'ye geldik. Bakın burada artı Q'muz var. Eksi Q'muz var. Z'de ise artı Q'muz var. Bir küreden bakın kabuğunun dışında herhangi bir noktadaki elektriksel alan bulunurken K noktasında artı bir Q'luk birim yük varmış gibi düşünülür. Bu durumda K noktasını buraya alalım. Peki K noktasında biz artı bir Q'luk deneme yükü varmış gibi düşündük. Peki eksi Y'deki eksinin eksi Q yükünün K'da oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü nedir? Demek ki buradaki Q Y yükü nedir? Eksi Q'dur. Bu eksi bu artıyı çektiğine göre bu tarafa doğru bir elektriksel alan oluşacaktır. Oluşan elektriksel alanın büyüklüğü nedir? E Y'dir. Peki E Y kime eşit? K çarpı Q bölü. Bakın aradaki uzaklığın karesi yani iki R'nin karesi dört R kare olur. Bir de bu noktada Z'deki artı Q yükünden dolayı oluşan bir elektriksel alan vardır. Ve buradaki artı Q yükünden dört R uzaklığa gittiğim zaman K noktasına geliyorum. K'da yine artı bir Q'luk deneme yükü kullandım. Peki bu durumda her ikisi de artı olduğuna göre birbirlerini itecektir. Demek ki Z'den dolayı oluşan elektriksel alanın yönü bu şekildedir. Ve Z'deki elektriksel alanın büyüklüğü ise K çarpı Q bölü bakın aradaki uzaklığın karesi yani dört R'nin karesinden on altı R kare olur. Peki bu iki vektörün yönleri aynı olduğuna göre K'daki elektriksel alan ikisinin vektörel toplamı olur. K çarpı Q bölü dört R kare ile bakın K çarpı Q bölü on altı R karenin toplamıdır. Peki buradan ne çıkacaktır? beş bölü on altı K Q bölü R kare bulunur. Demek ki K'daki elektriksel alanın büyüklüğü bu şekildeymiş. Şimdi gelelim L noktasına bakın.
L noktasında hem Y'deki eksi Q yükünün oluşturduğu bir elektriksel alan vardır, hem de Z'deki artı Q yükünün oluşturduğu bir elektriksel alan vardır. Ve bu L noktası her iki kürenin de dışında bir nokta olduğu için bu noktada artı bir Q'luk birim yük varmış gibi düşünülür. L noktasını alalım bakın. Öncelikle Z'den dolayı oluşan elektriksel alanın büyüklüğüne bakalım. Burası L noktası olsun. Bakın burası, şuraya yazayım. Bakın burası L noktası. Burada artı bir Q düşündük. Bu tarafa doğru Z'nin yükü artı ise burada artı bir Q düşünürsem bu tarafa doğru E Z elektriksel alanı vardır. Peki bunun büyüklüğü neye eşittir? K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi, yani on altı R karedir. Demek ki şuraya yazıyorum. E Z elektriksel alanı K çarpı Q bölü on altı R kare olur. Bir de bakıyorum ki burada ne var? Eksi yük var. Peki burada artı bir Q deneme yükü var. Bu Y'deki yükün L'de oluşturduğu elektriksel alanın yönü ise bu şekildedir. Peki büyüklüğü ise E Y eşittir K çarpı Q bölü bir R, iki R, dört R, altı R, sekiz R, on R bakın. on R'nin karesi yani yüz R kare olur. Peki bunların yönlerine bakıyoruz. Zıt yönlü, o halde bunlar çıkarılır. Peki bu durumda L'deki elektriksel alan K çarpı Q bölü yüz R kareden K çarpı Q bölü on altı R kareyi çıkarırız. Peki payda işlemesi yaptığımız zaman ne çıkacaktır? Bakın bunları çıkaralım. seksen dört tane K Q bölü bin altı yüz R kare olur. Şimdi bu bizim L'deki elektriksel alanımızın büyüklüğü. Şurayı silelim. Bizden istenilen K'nın L'ye oranı nedir diye soruyor bakın. K'daki elektriksel alanın L'deki elektriksel alanı nedir diye sorarsa beş bölü on altının seksen dört bölü bin altı yüze oranı. Bakın buradan beş bölü on altı bin altı yüz bölü seksen dört. Tabi dersiniz ki böyle soru gelir mi? Bence artık bu yeni sistemde böyle soru gelmez. Buradan ne çıkar? beş yüz bölü seksen dört. ikiye bölersem iki yüz elli bölü kırk iki. Bir daha ikiye bölersem yüz yirmi beş bölü yirmi bir çıkar. O halde doğru cevap C seçeneğidir.